Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Uzun vade yatırımın meyvelerini yavaş yavaş almaya başladım. Arkadaşlar selamlar. Sizleri de temettü yatırımcılığına özendirmek amacı ile portföyümün durumunu her ayın sonunda paylaşmaya devam ediyorum. Uzun vade yatırım yolculuğunda Ekim ayından sonra Kasım ayının da çok iyi geçtiğini söyleyebilirim. Son 2 aylık süreçte herkes kazandı ama burada önemli olan endeks üzerinde bir getiri elde edebilmektir. Ben Kasım ayında endeksin %18 değer kazandığı bir ortamda tam %26'lık bir getiri sağlayarak kendimi başarılı buluyorum. %18'in altındaki bir getiride portföydeki şirketleri sorgulamaya başlardım. Getirilerinizi BIST 100 endeksinin yanı sıra aynı zamanda dolar ve altındaki getirilerle kıyaslamanız uzun vade yatırım yolculuğunda çok daha önemli. Çünkü TL bazında kar elde ediyorken dolar bazında zarar etme olasılığınız özellikle bu dönemde çok daha yüksek bir ihtimal. Kasım ayında gram altın tam %38 değer kazanırken dolar ise %41 değer kazanmış. Bu durumda uzun vade yatırım portföyümden elde etmiş olduğum %26 getiri pek de iyi bir sonuç değil. Borsamızın şu anki yükselişinin ana sebebi zaten dolar ve altındaki bu denli hızlı yükseliş. Soluksuz bir şekilde borsamız yükselmesine rağmen altın ve dövizdeki getirileri sağlayamaması hayal kırıklığı. Yüksek enflasyonun olduğu bir ortamda özellikle borsadaki getiriler döviz, mevduat ve altındaki getirileri sollamalıdır. Aksi takdirde buraya aktarılacak olan sermayede ciddi yavaşlamalar görülebilir. Uzun vade yatırım sürecimde 11. aya girdiğimi de hatırlatmak istiyorum. Portföyümün Kasım performansı ile ilgili çok daha kapsamlı bilgilendirmeye geçmeden önce bu önemli içeriğime 300 beğeni yollayarak bana desteklerinizi göstermenizi rica edeceğim. Özellikle kemik kitlemin bu beğeni hedefini yakalamamda oldukça etkili olacağını düşünüyorum. Şimdiden teşekkürler. İşte detaylar. Uzun vadede önemli getiriler sağlayacağımı düşündüğüm portföyüm toplamda %48'e varan bir getiri elde etmemi sağladı. Uzun vade yatırım yolculuğunda daha 11. ayda bu denli yüksek bir getirinin elde edilmesi beni gayet mutlu etti. 100.000 TL hedefimi son 2 ayda elde etmiş olduğum yüksek getiriler sayesinde de aşmış bulunuyorum. Bundan sonraki ilk hedefim portföyümü 300.000 TL'ye çıkarıp tatmin edici bir temettü geliri elde etmek. Şu andaki portföyüm ile 2022 yılında ortalama olarak 7700 TL'ye yakın bir temettü geliri elde edeceğim. Aylık olarak temettü geliri 641 TL olacak. Temettü gelirim ne zaman ki aylık asgari ücrete tekabül ediyor, o zaman portföyümü büyütmeye bırakacağım. Bu süre zarfı içerisinde bileşik getirinin gücünden yararlanmak için gelen temettüleri yine hisse almak için kullanacağım. Finansal durumlarına çok fazla güvendiğim Enka ve Şişecam şirketlerim son bir ayda inanılmaz bir yükseliş gerçekleştirdi. Enka son bir ayda %53 yükseliş gerçekleştirirken Şişecam %50 yükseliş gerçekleştirerek portföyümün bu denli yüksek bir getiri elde etmesine yardımcı oldu. Bu iki şirketi %32 getiriyle Ford takip etti. 160 TL'ye kadar düşen Ford kendisini hızla toplayarak 260 TL seviyesine gelmiş durumda. Portföyümün göz bebeği Aksarklik Kasım ayında %28'e yakın bir yükseliş gerçekleştirdi.
Ereğli ise %26 değer kazandı. Ancak %95'ine sahip olduğu İskenderun Demirçelik'in Kasım ayında müthiş bir performans sergileyerek fiyat olarak Ereğli'yi geçmesi bende hayal kırıklığı yarattı. Çünkü Ereğli'den Enka ve Şişecam'ın yapmış olduğu gibi %50'ye yakın bir kazanç bekliyordum. Vestel bu dönemde %23, Alkim ise %14'lük bir değer artışı yaşadı. Herkesin temettü verimliliğinden dolayı şikayet ettiği ve yatırım yapmadığı Enka hissesinden 11 ayda %69'luk güzel bir getiri elde ettim. Bunda şirketin kasasının dövizle dolu olması ve şirketin sadece yurt dışında projeler gerçekleştirmesi etkili oldu. Aynı sektörde yer aldığı Sasa'nın gölgesinde müthiş bir şekilde değerlenmeye başlayan Aksa Akrilik şirketinden ise %66 kazanç sağladım. Şirketin güçlü finansallara sahip olması gözüm kapalı bir şekilde düşüşlerde dahi eklemeler yapmamı sağladı. Uzun vade yatırım yolculuğumda favori şirketlerim olan Şişecam ve Furato'dan da %50'nin üzerinde getiriler elde etmeyi başardım. Ereğli, Vesbe ve Alkim'in de yer aldığı portföyümdeki her şirketin finansallarının çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Yolum uzun, hedefim 40 yaşına kadar portföyüme eklemeler yaparak temettü emeklisi olmak. Bunu da başarabileceğimden fazlasıyla eminim. 11 aydır bu şirketlerimin üzerinde satım yönünde kararlar almadım. Bundan sonraki süreçte de sabrıma güvenerek bu yönde bir karar almayacağımı net olarak söyleyebilirim. Uzun vade yatırım portföyümün Kasım performansı ile ilgili bilgi verdikten sonra şirketlerimin finansal durumları ile ilgili ufak detayları aktarmak istiyorum. Portföyümdeki en sevdiğim şirketlerden bir tanesi olan Enka İnşaat son çeyrekte %38 artışla 1.14 milyar TL net kar ve %183 büyüme ile 7.88 milyar TL satış geliri elde ettiğini açıkladı. 5.39 milyar TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin kasasında 32 milyar TL'de nakdi bulunmakta. %75 ihracat oranına sahip olan şirket son bir senede öz kaynaklarını %12,5 artırmaya başardı. Öz sermaye karlılığı %11, yıllık net kar marjı ise %32'dir. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %53. Uzun vade yatırım portföyümün vazgeçilmezi olan Aksa Akrilik son çeyrekte %155 artışla 343 milyon TL net kar açıkladı ve %102 büyüme ile 2.23 milyar TL'de satış geliri elde etti. 89 milyon TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin borcu %14 azalarak 1.2 milyar TL seviyesine geriledi. %32 ihracat oranına sahip olan Aksa Akrilik son bir senede öz kaynaklarını %8,5 artırmaya başardı. %37'si halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı %51, yıllık net kar marjı ise %15'tir. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %41. Portföyümün 3. şirketi olan Şişecam %56 artışla 1.35 milyar TL net kar ve %42 büyüme ile 8.24 milyar TL satış geliri açıkladı. 9 milyar TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net borcu geçen seneye göre %47 azalarak 3.8 milyar TL seviyesine geriledi. %43 ihracat oranına sahip olan Şişecam son bir senede öz kaynaklarını %13 artırdı. %49'da halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı %19, yıllık net kar marjı ise %17'dir. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %36.
Uzun vade yatırım portföyümün dördüncü hissesi olan Ford son çeyrekte %39 artışla 1.89 milyar TL net kar ve %41 büyüme ile 19 milyar TL satış geliri elde ettiğini açıkladı. 5.39 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin kasasında 375 milyon TL nakdi bulunmakta. %76 ihracat oranına sahip olan Ford son bir senede öz kaynaklarını %5 artırmaya başardı. %18 halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı %96, yıllık net kar marjı ise %10'dur. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %71. Temettü yıldızı Ereğli Demir Çelik son çeyrekte %760 artışla 5 milyar TL net kar ve %124 büyüme ile 18 milyar TL satış geliri elde etti. 2.80 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net nakdi 1.84 milyar TL. %48 halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı %27, yıllık net kar marjı %23, %19 ihracat oranına sahip olan şirket öz kaynaklarını %15 artırmaya başardı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %60. Uzun vade yatırım portföyümde yer alan beyaz eşya sektörünün favori firması olan Vestel Beyaz Eşya %23 azalışla 278 milyon TL net kar ve %55 büyüme ile 3.92 milyar TL satış geliri elde etti. 1.70 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net borcu %4 artarak 1.2 milyar TL seviyesine yükseldi. %76 ihracat oranına sahip olan Vesbe son bir senede öz kaynaklarını %3 artırdı. %13 halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı %56, yıllık net kar marjı ise %12'dir. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %13. Uzun vade yatırım portföyümün sonuncu hissesi olan Alkim Kimya son çeyrekte %54 azalışla 27 milyon TL net kar ve %48 büyüme ile 275 milyon TL satış geliri elde etti. 77 milyon TL döviz hazne pozisyonu bulunan şirketin net borcu yoktur ve kasasında 23 milyon TL nakdi bulunmakta. Şirket son bir senede öz kaynaklarını %3,5 artırmaya başardı. %44'ü halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı %35, yıllık net kar marjı ise %18'dir. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı %14. Böylelikle uzun vade yatırım portföyüm ile alakalı sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Sizlerin de temettü emeklisi olmak amacıyla biriktirdiğim bu şirketlerle ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür hizmetler almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.